Merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşime... Hayır git. Bugün kardeşime macunlu kurabiye yapacağım. Ama ona sütlü kurabiye diyeceğim. Yani onu kandıracağım. Hemen. Git git. Gelme daha git. Git git. Daha gelme bak kurabiyeni yapıyorum. Git git. Git daha gelme git. Evet kurabiye hazırlayacağım sana.
Kurabiye mi?
Hı hı. Evet arkadaşlar kurabiyemiz hazır. İsterseniz çok güzel tadına baktıralım. Isır. Isır canım ısır. Evet. Sütlü kurabiyemizi beğendin mi? Acı mı geldi? Gel şöyle kamera karşısına otur. Yediğinden emin olsunlar. Isır bakalım sakız. Evet sakızlı. Isır bakayım bir daha. Isır ağzına gelecek. Çok mu acı geldi? Şuradan ısır. Acı değil ama. Burası acı değil. Acı. Ah havada bir kuş var. Havada bir kuş. Yedi arkadaşlar ve çok acı geldi diye hemen su içmeye gidiyor. Bir kere daha tadına bakmasını isterdim. Tamam Oreo'lu kurabiye olur da sütlü kurabiye dedim ama bakın nasıl bir şey yaptım. Çok güzel oldu. Bunu Elif'e de tekrarlayacağım aynısını, tamam mı arkadaşlar? Şimdilik görüşürüz. Bir dahaki videomuzda sizlerle birlikte olacağız. Peki normal kurabiye yer misin?
Geldi.
Ne? Onu da istemedi. Çünkü bir daha oyunuma gelmez. Gel.
Gel. Gel.
Evet arkadaşlar.
Ne yaptın?
Kurabiyemizi siz de tadına bakmak için. Har.
Abi tadına bak bir. Abi tadına bak.